Arkadaşlar merhaba. 24 Haziran 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kalekim'in bedelsiz sermaye artırımı başvurusu ile ilgili haberi sizlere aktaracağım. Sonra Kalekim'in grafiğine bakacağız arkadaşlar. Bu haber dün saat 23.10'da KAP'ta paylaşıldı. Bedelsiz sermaye artırımına ilişkin SPK başvurusu. Şirketin mevcut sermayesi 115 milyon TL. Bu sermaye artırımı gerçekleşirse ulaşılacak sermaye 460 milyon TL olacak arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %300. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 345 milyon TL arkadaşlar. Bu sermaye artırımı için 23 Haziran 2023 tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Bu başvurunun sonucu açıklandığında bunu da kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Kalekim'in bir grafiğine bakalım. Kalekim dün yani Cuma günü 52.8 TL'de %1.5 yükselişte kapattı. Fibonacci direnci geçilemedi arkadaşlar. Burası test edildi ama yukarı yönlü geçilemedi. Burası 53.25 direnciydi arkadaşlar. Burası yukarı yönlü geçilemedi. Şurada stokastik RSI'ye baktığımızda üstel hareketli ortalamayı da henüz geçmemiş. Şu aşağıda arkadaşlar. Yani yeşil çizgi yukarı yönlü geçmemiş. Muhtemelen bu direnç noktası geçildiğinde stokastik RSI'da olumlu sinyali verecek arkadaşlar. Şu anki seviyeler hissenin geçmişte 27 Aralık 2022 tarihinde test edip yine geçemediği seviyeler arkadaşlar. Zirve Kalekim'de 22 Şubat 2023'te görülmüş. Bu zirve kaç TL? 65.4 TL arkadaşlar. Yani şu anki seviyelerden eski zirvesine ulaşması için Kalekim'in %23 daha yükselmesi lazım. 121 gün önce zirveyi bu hisse görmüş arkadaşlar. Kalekim'de olumlu görünüm olması için arkadaşlar bakın şurada hem 28 Aralık 2022 zirvesi hem de 6 Haziran 2023'te görmüş olduğu şu 55.5 TL bu bandın bir yukarı yönlü geçildiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar. Yani şöyle tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde de şu mavi çizginin seviyesi 55.5 TL oluyor arkadaşlar. Kalekim'le alakalı KAP'ta paylaşılan bedelsiz sermaye artırım başvurusu ile ilgili haberi sizlere aktarmak istedim. Hem de hızlıca bir grafiğine bakmış olduk arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.